Kontrol seviyesinde bir design var. Bakalım neyi kullanmış kişi? S M R yöntemini kullanmış. Ne yapmış? Calf, işte iliotibial band, latissimus dorsi gibi e, kasları inhibe etmiş. Statik stretch yapmış yine. Yine hip fleksörleri yapmış, latları yapmış. Peki bir bireyin ne görmüş olabilir de bu kaslarını seçmiş olabilir? Ne gördü acaba bireyde? Var mı e, hiç e, fikri olan? Yani biz bir bireyin latissimus dorsi, iliotibial band, calf, kas underactive değil. Ne gördüğümde ben bu kasları seçtim stretching yapmak için? Stretching derken bir kas çünkü uzatıyoruz, değil mi? Ezbere yapmıyoruz. Hiç var mı fikri olan?
Kamburluk olabilir mi hocam? Skolyoz ya da kifoz.
Bravo. Başka?
Anterior veya posterior pelvic tilt olabilir mi hocam?
Bravo. Harika. E, torakolumbar fasya ile değil mi? Latissimus dorsi pelvikle bir bağlantısı var yani. Eğer benim latissimus dorsi gerginse pel, lumbopelvic tilt kompleksimi anterior tilt'e götürebilir. Değil mi? Yani kesin değil. Onu biz e, birkaç modifiye testte görürüz ama götürebilir. Bravo. Başka? Başka yok mu? Tamam. Güzel.
Hocam yazan arkadaşlar var chat bölümünde.
Evet. Şimdi buraya bak. Ben görmedim. Pardon. Özür dilerim. Güzel. Şimdi eğer bir birey kollarını baş üstünde tutamıyorsa, çömelme yaptırdığımızda kollar öne düşüyorsa, biraz önceki e, katılımcımızın söylediği gibi eğer kalçada bir aşırı e, anterior tilt varsa normalin ötesinde, o zaman ben latissimus dorsi'yi seçebilirim. Calf'larda eğer lateral gastrocnemius dediğim gibi ayak aşağı inerken dışarı gidiyorsa neler yapıyoruz ki bunu seçiyoruz. Yani şunu vurgulamaya çalışıyorum. Biz bir kasa stretching uygulaması yapacağız. İster statik, ister S M R, ister aktif izole, ister dinamik neyse. Önce bir şeyi tespit etmemiz gerekir ki ona hedef alalım. Ve burada da neyi seçmiş? Aklımlar. Bakın tempoya bakın. Slow, yavaş, kontrollü, proprioseptif.